Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yılın ilk e, kahve falına hoş geldiniz. Ha, kahve bakımına. Ee, e, niyetlerinizi edin. Size uymayanları evrene gönderin. Ee, size de uyanlara sevgi ve ışık gönderin olması için. <clears throat> Bakalım bu kahve falında ne var? İlk olarak çok mutluyum çünkü çok temiz bir fal. Çok e, böyle hafif bir fal. E, burası sizin kalbiniz, ruhunuz. Ruhunuzu resmen temizlemişsiniz. Sıkıntılarınızdan, problemlerinizden, negatifliklerden kurtulmuşsunuz. Ve e, evrene bırakmışsınız, akışına bırakmışsınız bazı konuları, bazı sıkıntıları. Geçmişinizi affetmişsiniz ve bir hamakta, e, hamağın üzerinde böyle dimdik duruyorsunuz. Ve e, onu tutan anne ve baba, babanızı affetmişsiniz, annenizi affetmişsiniz. Hayatınıza devam ediyorsunuz. Ya bunu unutmayın. Annemiz, babamız bize e, en iyi şekilde e, anne baba olmayı seçtiler. En iyi şekilde yapmaya çalıştılar. E, bunu unutmamamız gerekiyor ki onlar da o, yani anneleri, onların da anneleri babaları olduğu için e, e, yani onların annesi ve babası da en iyi şekilde anne babayı olmayı e, seçtiler. Bunu unutmamanız gerekiyor gerçekten. <clears throat> Ee, işte e, tekrar fala döneyim. Ee, yani böyle kum tanesi olmuş sıkıntılar, akışına bırakmışsınız, atmışsınız yani. Çok güzel bir şey. Ee, sonra ne oluyor? Ee, çok temiz e, bir başlangıç oluyor iki bin yirmi beş için. Ee, sevdiğiniz kişi ya da eşiniz ya da sevgiliniz elinizden tutmuş, gel beraber yapalım, beraber başaralım, beraber bu yola devam edelim. Ben seni destekleyeceğim, her konuda sana yardımcı olacağım, her konuda e, sana senin elini tutacağım. E, iki tane çocuk görüyorum veya bir çocuk görüyorum. Yani sizin iki tane çocuğunuz var, ya bu, bu eşinizden, sevdiğinizden ya da eski bir ilişkiden. Yani bu ki bu erkek, bu adam e, size çok e, getirisi olacak, yardımcı olacak. Size bir e, güzel bir hayat sağlayacak. Bunu söyleyebilirim. Ve iki tane projeleriniz var. İki tane hayal ettiğiniz şeyler var. Bunlar gerçekleşecek. Bir tanesi iş konusuyla ilgili. Ee, yani e, şey olabilir. E, belki bir iş kurmak istiyorsunuz ve bu başarıyla kurulacak. İkincisi de yenilikler, hamilelikler gelebilir.
Yeni bir ev olabilir, taşınma olabilir, alım satım olabilir ve gerçekten çok güzel çünkü bu, bu projeler e, olumlu şekilde başarılı olacak yani. E, her şey dilediğiniz gibi olacak. Bunu söyleyebilirim ben size. Yani gerçekten çok güzel bir fal. Bunu söyleyebilirim. E, fincanda da e, yani tertemiz, yani diyecek bir şeyim yok. Sıkıntılarınız böyle arınmış. Sıkıntılarınızdan kurtulmuşsunuz. Ee, yeni bir sayfa açılmış. Ee, ben yaparım, ben başarırım. Ben e, artık prangalarımdan kurtuldum ve hayatıma e, temiz bir şekilde devam etmek istiyorum. iki bin yirmi beş benim dönüm noktam, iki bin yirmi beş benim değişim senem diyorsunuz. Zaten iki bin yirmi beş numerolojide dokuz, yani bu e, en e, on, on yılın e, on yılın e, işte bütün dosyaları kapatmış oluyoruz. on yılın döngüsünü kapatmış oluyoruz. E, iki bin yirmi altı için yani böyle resmen e, böyle tamamlanmış olacağız yani. Bunu söyleyebilirim. Böyle devam edin, anı yaşayın arkadaşlar. Hayat çok kısa, sevdiklerimiz gidiyor. Ee, anı yaşayın, doğanın anı yaşayın, her anı yaşayın. Çünkü yarın burada olmayabiliriz. Ee, mutlu olmaya bakın. Ee, madde dünyasından kurtulun. Yani gerçekten yani e, bir eviniz olsun ama eşya mutluluk getirmiyor. Yani bunu unutmayın. Eşya mutluluk getirmiyor. Ee, size mutluluk getiren e, getiren e, şey manevi mutluluk. Ee, yani Yaradan'a sığının. Ee, Yaradan'a sığının. Gerçekten e, evrene sığının. Doğada vakit geçirin. Sevdiklerinizle vakit geçirin. Çocuklarınızla vakit geçirin. Bu çok önemli gerçekten. Ee, inanın çok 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 önemli. O yüzden e, negatifliği pozitife çevirin. Çünkü bu negatifliği kaldırmazsanız bereket olmaz, mutluluk olmaz. E, hayat istediğiniz gibi devam etmez. Eğer o negatif enerjide durursanız e, ilerleyemezsiniz. Yani gerçekten ilerleyemezsiniz. Kendinizi sevin. Her sabah uyandığınızda şükredin. Ee, başka da bir şey söylemeyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Size sevgi ve ışık gönderiyorum. Umarım, umarım e, en iyi şekilde, en güzel şekilde iki bin yirmi beş senesi e, güzel olsun. En iyisi olsun sizin için. Kendinize çok çok iyi bakın.